Karşı takımın ayağına sağlık. İlk yarı o bizim oyunun kontrol bizim, konuşamıyorum da yoruldum. <laughs> İlk yarıda kontrol bizdeydi. Oyunun kontrolü. İkinci yarıda bilmiyorum çok gevşedik ama karşı kaleci de ikinci yarıda güzel kurtarışlar yaptı. Güzel maçtı bizim için. Teşekkür ederim. Karşı takımın da ayağına sağlık.
Mehmetcan ve Berkay'ın performansı için bir parantez açmak istersek.
Mehmetcan misafir oyuncu olarak geldi.
Ne düşünüyorsun?
Normal
Keşke kadroyu alsaymışım diye düşündüm, iç geçirdim.
ya çalışma saatlerinden kaynaklı olan bir durumdu. Öyle karar vermemiz gerekiyordu. Berkay da sonunda kendi göstermeye başladı. Biz de çok eksikle geldik aslında. Hani kendi kadromuz bile değil. Ter de attık, güzel oldu. Biraz zora soktuk ama iyi galibiyet çıkarttık. Berkay ve Mehmetcan için ayrı parantez açmak lazım tabii.
Evet, Berkay, Ahmet Duringa ile kıyasıya bir rekabet var takımda. Sen neler söylemek istersin?
Buradan öncelikle Ahmet abime çok selamlar söylüyorum. Bugün ona verdiğim sözü tuttuğumu düşünüyorum. Güzel kalecilik yapacağım demiştim. Yaptım da. Bugün Mehmetcan'ın da ayrıyeten Efor'un kalecisi ayağına sağlık. Kardeşim de çok güzel bir maçtı. İnşallah bundan sonra playoff'larda önümüze bakmaya çalışacağız. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Peki, tebrik ediyorum Berkay. Bundan sonraki maçlar için başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.